Milli takım biraz daha konuşalım istiyorum. Hem de milli takım maçı var. Oradaki arkadaşlar tabii milli takım maçında e, genel olarak sen şimdi milli takımın yani önündeki planlamayı, yeni hocayı nasıl değerlendiriyorsun?
Öyle mi? Allah yardımcılar olsun.
Sen de hocayla tanıştın, çalıştın.
Ya, bu konuda çok e, fikrim var ama e, söylemek istemiyorum.
Onun
Hoca iyi bir insan, işine, e, işine bağlı, çok çalışan bir insan. E, ama ben e, bu konuyla alakalı yorum yapmak istemiyorum. İyi bir insan, e, çok çalışıyor, mutlaka ülkeye bir şeyler vermek istiyor. Yeni yapılanmada gereğini yapacaklardır mutlaka ama öyle yeni düzene gelip eski e, düzene e, kötülemek demeyeceğim ama imada bile bulunmanın e, doğru olmadığını düşünüyorum. Ben bunu ben bu hoca yaptı diye demiyorum. Yanlış anlamasın, anlamasın kimse. Çünkü ben bunu ne Şenol Güneş'ten ne Mustafa Deniz'den ne Fatih Terim'den ben hiç kimseyi görmedim. Bu insanlar göreve geldiği zaman da her zaman zor durumlarda gelmişlerdir ve en iyisini yapıp başarılı olmuşlardır. Hiçbir zaman, keza Abdullah Avcı'dan hiçbir zaman e, yeni eskiye dayalı düzene kötülemek, eleştirmenin ben hoş olmadığını düşünüyorum. E, Kuntz Hoca e, çalışıyor, çalışkan. E, ülkemize bir şeyler verebileceğini düşünüyorum. E, kendisine de saygı duyuyorum. E, başarılar diliyorum yani.
e, Levent'ten bir soru var. Levent civarından bir soru var sana. <laughs> Diyorlar ki arkadaşlarımız ortak, Burak Yılmaz bu kadar büyük ve müthiş bir futbol kariyeri sahibi Burak Yılmaz'ın benzer kariyeri ayak tenisinde sergilememesini kendisi neye bağlıyor diye soruyorlar.
Acun abiye buradan selamlarımı iletiyorum. Abi kendisi, abi kendisi kurallarını belirlemiş, kendisine göre bir oyun yapmış.
<laughs> Yok soru acı.
Anladın mı? Yani yani
Nasıl? Ayak tenisinin kuralları şey belirliyor.
yok yok Acun abinin o günkü e, ruh haline göre kurallar değişiyor.
Ayak tenisi falan.
İşte içeride dışarıda sen git diyor, kameraya bak diyor. Kameraya bakıyor gidiyor. Acun abi içeride diye kavga ediyorsa abi içeride diyor. İçeride oluyor falan. Acun abiye saygı duyuyorum ama ayak tenisini gerçekten iyi oynuyor. İyi oynuyor yani.
Siz geçen bir Arda ile bir olup bir fena bir galibiyet kazanmışsınız galiba. Onu anlatıyorlar en son.
Acun abiye karşı galip gelemezsin.
<laughs>
Ya gelemezsin. Mesela iki sıfır önde ya. Şey diyor. Mesela iki sıfır öndeyiz biz değil mi? Diyor ki şimdi bu iki maçı unutuyoruz diyor. Yeni bir maç yapıyoruz. Kazanan diyor galip diyor. Sonra o kazanıyor maçı, o yenmiş oluyor. Yani abi kazanma ihtimalimiz yok. Kendisine selamlarımı iletiyorum burada.
Acun'un ayak tenisi şeyle ilgili e, e, adaletiyle ilgili çok büyük şikayetler var. Biz bu sezon başında onu burada misafir ederken bu talepleri, bu itirazları Fatih Terim e, en yüksek perdeden seslendirdi. Yeter artık dedi ama gördüğüm kadarıyla bu itirazlar bitmiyor.
Eğer orada bir şey yapamadıysa kimse bir şey yapamaz. <laughs>
<laughs> Yok, kimse yapamıyor belli yani.
Acun abinin ikna kabiliyeti çok iyi abi. Yani evet. Gerçekten ikna ederse de içe, dışarıda görüyorsun, o içeride diyorsa içeride oluyor.
Siz bu en son ne zaman oynadınız? Ben onu bilmiyorum.
Üç gün önce oynadık, dört gün önce.
Anlattılar. Şimdi bu Arda sen bir de kim?
Yok, Arda yoktu. Emre abi ben, e, Emre abiyle ben Bir de Esat abi yenildik.
Ondan önce bu söylediğim galiba.
Ondan önce hatırlamıyorum.
Arda'nın olduğu bir takım var mı bu ara oynadığın?
Var galiba. Bu ara yok. Bu ara Arda ile görüşemiyoruz.
Ha, peki.
Evet, uzağız. <laughs> Evet.
Uzak mısınız?
Hayır ya, tatilde o, Demaris'te.
Ha, bir kırgınlık yok yani.
Yok canım, ne kırgın, asla.
Hayattaki en yakın arkadaşın Arda mı?
En yakın arkadaşlarımdan biri.
Peki Arda'nın da müthiş bir kariyeri var. Arda bırakıyor ama galiba benim anladığım kadarıyla.
O, onu Arda'yı sen haftaya çağıracaksın galiba. Onları ona sor.
Evet evet bu evet evet.
<laughs> Onları ona sor.
Ona soracağım. Ee, onunki de müthiş bir kariyer tabii.
Tabii ki. Tartışılacak bir kariyer değil.
Tabii değil, müthiş.
Tartışılacak bir şey değil yani.
En unutamadığın böyle Arda'ya, futbolcunuza dair sahada, saha içerisinde en unutamadığın anınız ne mesela?
Sahayla alakalı değil de başka bir şey anlatayım. Ee, ben Çin'de oyn...
Bak çok güzel bir şey yazmışlar oraya. Diyorlar ki ayak tenisi altı kişinin oynadığı sonunda her zaman Acun Ilıcalı'nın kazandığı bir oyundur.
Aynen öyle.
<laughs> Ya bu çok güzel bak.
Net. Net net. Hani Almanların hikayesi.
<laughs> Bunu çekip Acun'a gönderelim.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen. Onun lütfen fotoğrafını çekin kendine yollayın.
Ya buraya geldim. Ben soru soruyorum. Benim işim soru sormak şey oldu. Ya benim ne kadar kötü bir ayak tenisi oyuncusu olduğum, ne kadar oynamamam gerektiği falan bana böyle büyük yani şey yaptı.
Aa. Aa öyle.
Eleştiri. Ben de bir şey demiyorum. Kabul ettim. En sonunda yani sonuçta şöyle bir sonuç çıktı yani. Acun'un olduğu benim çıkardığım sonuç. Mesela gidiyorum ben de arada oynamaya bizim dergi ekibiyle falan. Özellikle bakıyorum Acun orada olmasın diye. Arıyorum kendisini.
Evet.
Yoksun değil mi? Gidiyorum da yani. Çünkü yani sözleriyle bir kere hani oradan geçerken bile pert ediyor adamı.
Abi kazanamazsın. Kazanma ihtimalin yok ya. Acun abi hayatında hiç mağlup olmamıştır, öyle söyleyeyim sana abi.
Yok yok ben onu fena yenenler biliyorum da ya.
Yok abi, yok, olmamıştır.
Yo yo vallahi bayağı biliyorum <laughs> yani yenenler ama basına yansıyamıyor.
Öyle değil.
Tabii. Arda'yı sordum sana.
Abi Arda'yla Çin'de oynarken ben tabii bu sıkıntılı bir dönemimiz vardı milli takımla alakalı ve e, onun yanına ziyarete gittim. Ben doğum günüydü aynı zamanda. Çok anım var e, ama en değerlisi oydu. Görevi yapıp dönmüştüm.
Ee, kariyerine dönüp baktığında kariyerine manevi anlamda en çok teknik etki eden teknik direktör kim oldu? Şenol Güneş.
Hiç konuşmadım.
İkinci kim oldu diye sorayım. Ben Şenol abinin isminden hiç şüphemiz yok da. Şenol Hoca'dan sonra kimi sayarsın?
Şenol Hoca'dan sonra bana en çok değer veren Rıza Çalımbay.
Hmm.
Rıza Çalımbay kendisini e, çok selamlar, çok saygılar. Çok değerli bir futbol adamıdır.
Atom abi.
Çok değerlidir. E, harika bir insandır. E, benim için e, Türk olarak e, kesinlikle Türk olarak söylüyorum. Rıza Çalımbay'ı e, asla e, es geçemem. Coşkun Demirbakan var. Beni ilk oynatan Antalyaspor'da. Yılmaz Vural var. E, hocalığımı yaptı. Çok değerlidir. Ama e, Coşkun Demirbakan beni ilk oynatandır. Rıza Çalımbay, e, bunları söyleyebilirim yani.